Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. S R C uygulama örnek sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. S R C bir, iki, üç, dörtte çıkacak sınav soruları, sizlere de çıkabilecek örnek sınav soruları. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyoruz. Ve hemen başlayalım. S R C nedir? Mesleki yeterlilik belgesidir. S R C bir uluslararası yolcu taşımacılığı, S R C iki yurt içi yolcu taşımacılığı, S R C üç uluslararası yük kargo taşımacılığı, S R C dört yurt içi yük kargo taşımacılığı, S R C beş ise tehlikeli madde taşımacılığıdır. Evet, müfredata göre, Milli Eğitim müfredatına göre sorular hazırlanıyor arkadaşlar. kırk soru soruluyor yazılıdan. Her soru iki buçuk puan. Başarı notumuz yetmiş. Yani yirmi sekiz doğru yapan yetmiş puanı alıyor. Yanlışlar doğruları götürmediği için kesinlikle boş bırakmayın. Süremiz altmış dakika. Daha sonra uygulamaya giriyoruz. üç soru soruluyor. üç sorudan ikisini doğru cevaplayanlar sınavı geçmiş sayılıyor. Birinci sorumuz geldi bakın. Birinci sorumuz şöyle. Görmüş olduğunuz araçlardan hangisi otoyola giremez? Otomobil. Bakın otoyola girebilir mi? Girebilir. Otobüs otoyola girebilir mi? Girebilir. Otobüslerin otoyoldaki azami hız sınırı yüzdür. Otomobil otobüs girer. İş makinesi giremez. Cevap Adana seçeneğidir. altmış saniye süresi var arkadaşlar uygulama sınav sorularının. Acele etmeden cevaplayalım. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz geldi. Bakın asli kusurlu kusur maddelerinden sormuşlar. Aşağıdakilerden hangisi asli kusurlardan biri değildir? A. Kırmızı ışıkta geçmek. B. Trafik yetkilisinin dur emrine uymamak. C. Arkadan çarpmak. D. Alkollü araç kullanmak. Bize sorulan soru bakın asli kusurlardan birisi değildir diyor. Asli kusurlardan birisi değildir. Tabii kırmızı ışıkta geçmek yetkili memurun emrine uymamak, trafik polisinin dur demesine uymamak asli kusurdur. Araca arkadan çarpmak asli kusurdur. Ama alkollü araç kullanmak asli kusur değildir. Denizli seçeneği doğru cevap.
Evet, üç. Görsel hangi pasif güvenlik sistemleri kullanılmıştır diye sormuşlar. Görselde hangi pasif, yani pasif hava yastığı, fren, fren, vites, hava yastığı, emniyet kemeri. Evet, burada şuradaki sürücüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Nedir? Emniyet kemeri bağlı ve hava yastığı da e, ne yapmış? Kaza anında kişinin kafasının direksiyon simidine vurmasını engellemiş değil mi? Evet, burada hava yastığıyla emniyet kemerini sormuşlar. Hemen geçelim arkadaşlar diğer uygulama sorusuna. Dördüncü sorumuz gelsin. Bakın. Dördüncü sorum şöyle. Tırmanma şeritlerinde hangi şeridi sürekli işgal etmek yasaktır? Birinci şeridi, ikinci şeridi, üçüncü şeridi. Evet, dikkat ederseniz arkadaşlar sorumuzun cevabı ikinci şerit olmalıdır. Yani şu şerit bakın iki nolu e, aracın bulunduğu sağ ve solu kapalı, burayı devamlı olarak işgal etmememiz gerekiyor. Tırmanma şeridi değil mi? İşgal et, sürekli işgal etmemek lazım. Evet, iki, dörde bakalım, beşe bakalım pardon. Beşinci sorum şöyle. Resimdeki işaretin anlamı nedir? İşaret. Bakın iki tane işaret verilmiş. Azami hız sonu, asgari hız başlangıcı, azami hız başlangıcı. Bakın burada ilki sağ olmak üzere devam tehlikeli viraj ve altında trafik tanzim işaretlerinden elliyi vermişler. Bakın elli hız sınırı değil mi? Azami hız başlangıcıdır. Evet, burada da Ceyhan seçeneği doğru cevap. Evet, altıya bakalım. Resimde gördüğünüz gösterge ve kumanda kolunun işlevi nedir? A. Aracın yönünü gösterir. B. Aracın hızını istenilen hızla sınırlar. C. Aracı hareketsiz hale getirir. D. Aracı hareketli hale getirir. Burada dikkat ederseniz bakın şekilde bir neyden bahsediyor? Hız sabitlemeden değil mi? Aracınızın hızını istenilen hızda sabitler olmalıydı. Tabii ki Bursa seçeneği doğru cevap.
yediye bakalım. yedinci soru çok çok önemli ve karıştırılan bir soru arkadaşlar. Buna tekrar tekrar gözden geçirin. Birazdan sekizinci soruda da karıştırılan soruyu, pist sorusunu tekrarlayacağım. Bakın, pistte yarış yapan tırların kaza yapması durumunda aşağıdaki hangi belgeler geçersiz olur? Karayolu mali sorumluluk sigortası, ferdi kaza sigortası, hiçbiri değil. Burada da dikkat ederseniz karayolu mali sorumluluk sigortası geçersiz oluyor. Cevabımız Adana seçeneğidir. sekize bakalım. Evet, sekizinci soru yarış pistindeki kazalardan bahsetmiş bakın. Görüntüde görmüş olduğunuz yarış pistinde meydana gelen trafik kazalarını hangi sigortalar karşılar? Ferdi kaza sigortası, trafik sigortası, hiçbiri. Evet, bu tip e, sorularda kesinlikle hiçbiri karşılanmıyor arkadaşlar. Cevabımız tabii ki Ceyhan seçeneğidir. dokuza bakalım. Resimde görmüş olduğunuz araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Evet, döner kavşak içinde iki numara var. üç numara sağda düz gidiyor ve bir numarada yine döner kavşağa yaklaşmış. Evet, burada geçiş hakkı sıralamasını sormuşlar. Öncelikle döner kavşak içindeki araç ilk geçer arkadaşlar. Bakın iki numara değil mi? Bakın iki numara, sonra döner kavşağa en yakın üç numara, sağdaki ve bir numara. iki, üç, bir olacak cevabımız Bursa seçeneğidir. on bir pardon onuncu soru. onuncu soruya geldik. Görüntüde görmüş olduğunuz araçla İstanbul'dan Almanya'ya yolcu götüren bir şoför hangi S R C belgesine sahip olması gerekir? S R C dört, S R C üç, S R C bir. Bakın, İstanbul'dan Almanya'ya yolcu götüren bir şoför tabii ki uluslararası çalışacağı için mutlaka yolcu, değil mi? Yolcu S R C belgesini alması gerekiyor. O da S R C birdir. Evet. Ceyhan seçeneğidir. on birinci sorumuz şöyle. Görüntüdeki sürücü yola çıkmadan önce hangi kontrolü yapmadığı için zor durumda kalmış ve polis tarafından durdurulmuştur? Bakın araca bakın. Dikkat edin. Lastiklerini kontrol etmemiştir.
B. Motor yağını kontrol etmemiştir. C. Far lambalarını kontrol etmemiştir. Burada da dikkat ederseniz arkadaşlar şu anda e, karanlık bir yolda seyir halindesiniz. Ve farınızın biri yanıyor, bir diğeri yanmıyorsa aracı derhal ne yaparlar? Durdururlar. Cevap far lambalarını kontrol etmemiştir olacak. Ceyhan seçeneği doğru cevap. on iki şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? Trafik işareti bakın tehlike uyarı işaretlerinden yolun kayganlığını kontrol etmelidir, hızını azaltmalıdır, geriye dönmelidir, hızını artırmalıdır. İki taraftan daralan kaplama işaretini gördüğümüzde tehlike uyarı işaretleridir. Aynı zamanda yazılıda da çıkabilir arkadaşlar bu tip sorular. Hızımızı ne yapmamız gerekiyor? Azaltmamız gerekir. Bursa seçeneği doğru cevap. Evet, on üçüncü sorumuz çok çok önemli. Sınavlarda mutlaka geliyor. Şekilde kontrolsüz kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Bu soru aynı zamanda yazılı sınav sorularında da çıkar. Bakın burada bir iki üç, iki bir üç, üç iki bir ya da üç bir iki şeklinde verilmiş. Tabii ki burada unutulmamalıdır ki arkadaşlar kontrolsüz kavşaklarda dönüş yapan araçlar en son geçer. Herkes kendi sağındaki araca yol verir. Burada da dikkat edersek bakın şöyle dönüş yapan araç bir numara en son geçecek. Ve herkes kendi sağındaki araca yol verecek. Düz gidenler tabii ki. Bakın iki ile üç var. Önce o zaman üçü geçeceğiz değil mi? Bakın üçü, sonra ikiyi, daha sonra da biri, üç, iki, bir şeklinde. Ee, tabii ki cevabımız öyle mi? Bakın üç, iki, bir değil mi? üç, iki, bir. Evet, cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Evet. Evet arkadaşlar, S R C bir, iki, üç, dört, beşte tek adres. Kanallarımıza abone olup üye olmayı unutmayın. Hepinize başarılar. yüzde yüz S R C bir, iki, üç, dörtten ve beşten kazanmak istiyorsanız mutlaka kanala katılın. Tüm soruları çözün. Sınavda kalmayın. Yeni sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.